Mansur ben. Neredesin?
Çalışıyorum.
Sana ihtiyacım var. Hemen gel. Nasıl yapıyorsun bunu? Yani hiç çalışmadan çalışıyorsun gibi yapmayı.
Dünyada aynı anda en çok metro yapılan şehir.
Ama bakanlık yapıyor çoğunu.
Kötülük bu, kıskançlık, kötü bir akıl.
Özür dilerim.
Sana taktik öğretiyorum. Eleştiri olduğunda böyle yapacaksın.
Ha, şimdi anladım. Size yazıklar olsun. Kötü bir şey söylüyorum. Niye alkışlıyorsunuz?
Pardon, alışkanlık.
Ekrem altı üstü 8 kilometre metro yapmış, ballandıra ballandıra anlatıyor. Biz
Sıfır.
Biz 0 kilometreyi anlatamıyoruz. Ha? Hiç mi yapmadık?
0 kilometre metro, yani hiç kullanılmamış gibi olumlu bir